Sayın Milletvekili arkadaşlarım, Sayın Valim, Aydın ilimizin sivil toplum kuruluşlarının çok değerli yöneticileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Aydın'ın güzide insanları, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Bugün burada Efeler Diyarı, Yörük Ali Efe'nin memleketi, demokrasi kahramanı, milli iradenin yılmaz savunucusu, Türkiye'nin çok partili siyasi hayatının en önemli iz bırakmış liderlerinden birisi olan Şehit Adnan Menderes'in memleketinde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Sabah saatlerinde Aydın Üniversitemizin, Adnan Menderes Üniversitemizin 2024-2025 açılış dersi dolayısıyla beraberdik. Arkasından Aydın ilimizin sivil toplum kuruluşlarının taleplerini, isteklerini dinlemek, onların Türkiye'nin yönetimiyle ilgili yapacakları herhangi teklifleri, görüşleri varsa onları almak, hem ilimizin hem ülkemizin sorunlarını istişare etmek için bu güzel ortamda bir toplantı oluşturuldu. Bu toplantıda emeği geçen başta Sayın Valimiz olmak üzere, Ticaret Sanayi Odamızın Başkanı ve Yönetim Kurulu olmak üzere bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında bugün aldığımız bir haberle ilgili müsaadenizle bir iki cümle de olsa fikirlerimizi paylaşmak isterim. Türkiye'ye ağır bedeller ödettirmiş, manevi ve maddi bakımdan bu milletin geniş kitlelerini yıllarca sömürmüş, devletin içerisine böyle zehirli bir sarmaşık gibi dolaşarak, sararak devletin içerisine sirayet etmiş. Ve en son 15 Temmuz darbe teşebbüsünde 252 masum vatandaşımızın şehadetine vesile olan bir kalkışmayla devleti yabancılara teslim etmek için harekete geçmiş olan kirli bir örgütün kirli sözde lideri bugün öldüğü haberini aldık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. FETÖ elebaşı belki kendisini kullanan, kendisini koruyan, kendisini bir maşa gibi bu millete karşı kullanan, bir hançer gibi arkamızdan saplayan ellere teslim olmuş ve oralarda hayattan kopmuştur. İsterdik ki bu memlekete gelsin, getirilsin. Defalarca dosyası verilmesine rağmen kendisini koruyanlar, kollayanlar, bir istihbarat örgütü gibi kullananlar tabii ki böyle bir maşayı vermek istemediler ve orada gitti. İsterdik ki buraya gelsin ve yaptıklarının hesabını Türk yargı sistemi önünde, adalet önünde versin, ömür boyu hapislerde çürüsün. Ama bu dünyada belki adaletten kaçtı. Öyle inanıyoruz ki öte tarafta bu kadar ağır suçları karşısında İlahi adaletten kaçması mümkün değildir. Bu dünyada adalet tecelli etseydi ömür boyu hapiste kalacaktı, zindanda kalacaktı. Öbür tarafta ise öyle inanıyorum ki sonsuza kadar ateşler içerisinde, sonsuza kadar azap içerisinde olacaktır ve yaptıklarından duyacağı pişmanlıkların hiçbirisinin de bir faydası olmayacaktır. Ancak bizim meselemiz sadece bir terör örgütü, sadece o terör örgütünün başındaki kirli şahsiyetle ilgili değildir. Bizim meselemiz ülkemizin, milletimizin birliğine, beraberliğine karşı çok terör örgütleri kullanıldı şimdiye kadar. Çok teröristler kullanıldı. Bunların hepsine karşı uyanık olmak, bunların hepsine karşı milletimizi, devletimizi, ülkemizi korumak ve bunlara karşı mücadele etmektir. Bu FETÖ örgütünün ola ki hala, yani öldü gitti diye bakmayın. Öyle görünüyor ki hala birçok yerde var olduğu tahmin edilen, karda yürüyüp ayak izlerini belli etmeyen çok sayıda insan olabilir. Bunlarla mücadele etmek, dediğim gibi sadece şahıslarla mücadele değil, bir zihniyetle, Türkiye düşmanlığıyla, vatan düşmanlığıyla, millet düşmanlığıyla, ülke düşmanlığıyla mücadeledir. Bu mücadeleyi Türk devleti sonuna kadar yapacak, FETÖ ve benzeri bütün örgütlenmelerin hakkından gelecektir. Bu vesileyle şu dersi de çıkarmamız gerekir ki, insanlara yapılacak en büyük kötülük onların dini inançları üzerinden istismar edilmesidir. Dini inançlar üzerinden istismar edildiği zaman sorgulanamaz bir alanın ortaya çıktığını çok acı bir tecrübeyle gördük. Şimdi bundan sonra hiç kimsenin bu Müslüman millete Müslümanlık değerleri üzerinden herhangi bir şekilde onları istismar etmesiye kalkmalarına müsaade etmememiz gerekiyor. Çünkü herkes bu ülkenin büyük çoğunluğu, aramızda başka dinlere mensup olan insanlar da var, yurttaşlarımız da var. Ama halkımızın %95'i Müslümandır. Böyle bir Müslüman mahallesinde kimsenin Müslümanlık değerleri üzerinden tabir caizse salyangoz çatmasına müsaade etmemek lazım. İstismar yapmalarına müsaade etmemek lazım. Hepimizin vatanı birdir, inancı birdir, tarihi birdir, kültürü birdir ve hepimiz aynı mukaddesat çerçevesine iman eden, inanan insanlarız. Ama bunları kimsenin de bir şekilde istismarına, kötü bir şekilde kullanmasına vesile olmamak, bunlara hiçbir şekilde müsaade etmemek lazım. Bundan sonra FETÖ örgütünün kalan kalıntılarıyla mücadele etmeye kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdiye kadar gördük ki sonuna kadar arkalarında birileri destek oldular.
Zaten o destek olmasa cesaret edip 15 Temmuz'a ortaya çıkabilirler miydi? Ayağa kalkabilirler miydi? Onlar olduğu için buna yeltendiler. Milletin tankların, uçakların karşısında ya Allah diyerek yumruklarıyla göğüslerini siper ederek durmasıyla da ters yüz olup gerisin geriye gittiler. Şimdi bunları, bu zihniyeti, bu darbeci zihniyeti, milletin egemenliği yerine kendi efendilerinin egemenliğini esas alan bu zihniyetlerin tamamını Türkiye'de bir şekilde artık etkisiz hale getirmek ve milletin egemenliğinden başka hiçbir söz ve hiçbir güç ortada bırakmamak zorundayız. Bu vesileyle bir kere daha tekraren ifade ediyorum. Hep beraber 85 milyon olarak bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve terör örgütlerinin hiçbirine, hele hele bölgemiz böylesine bir ateş çukuru haline gelmişken buna müsaade etmeyeceğiz ve Türkiye'nin birliğini, dirliğini, beraberliğini hiçbir şekilde zedelemeyeceğiz. Değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, değerli kardeşlerim, bizim siyasetimizin önemli alanlarından birisini de STK'larımız oluşturuyor. Sivil toplum sadece bir takım dernek ve vakıflardan oluşan kurumsal bir yapının çok ötesinde gerçekten Türkiye'de değer verdiğimiz milli bir yapıdır. Devletin, hükümetin, kamu kurum ve kuruluşlarının ötesinde illeriyle ilgili, çevreleriyle ilgili, ülkemizle ve dünya ile ilgili hareket eden, gönüllülük esasına göre bir araya gelmiş ve mücadele eden, boş kalmış olan ya da eksik gördükleri alanlarda da bir şekilde Türk toplumuna destek olan gönüllü kuruluşlarımızdır. Bunun için sivil toplum kuruluşlarımızı siyasi hayatımız boyunca hep önemsedik. Gittiğimiz her yerde onları dinlemek, onların görüşleriyle bir şekilde karşılaşmak için zemin hazırlamayı da önemli gördük. Onun için ben bir kere daha teşekkür ediyorum. Bugünkü buradaki toplantının fevkalade önemli olduğunu, burada çıkacak olan bu güzel fikirlerinde gerçekten Aydın ilimizin daha da ileriye gitmesi için yardımcı olacağını, katkıda bulunacağına inanıyorum. Şimdi önümüzde Türkiye için, Türkiye'miz için yeni bir dönem vardır. Dünyadaki gelişmeleri görüyorsunuz. Çok zor bir dönemde. İnanın ki hep böyle anlatılır. Tarihin şu döneminde şu oldu, bu oldu, bu yıkıldı, bu yeniden yapıldı. İnanın ki 50 sene sonra anlatıldığı zaman bugün yaşadıklarımızın ne kadar zor bir dönemi oluşturduğunu hep beraber o zamanki insanlar görecek. Bölgemiz bir ateş çemberidir. Dünya tam manasıyla bir yeniden oluş, yeniden kurulma durumundadır. Çok kısaca ifade etmek gerekirse, 1945-90 arasında bütün dünyada iki kutuplu bir sistem vardı. Bir tarafında Rusya'nın, bir tarafında Amerika'nın olduğu bir sistem söz konusuydu. Soğuk Savaş dediğimiz dönem etkiliydi. Soğuk Savaş'tan Türkiye'de hatırlayın o günleri çok ciddi şekilde etkilenmiş olan ülkelerden birisiydi. Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla birlikte tarihsel olarak dünyanın bir dönemi kapandı, geride kaldı. Soğuk Savaş bitti. 1990'lardan itibaren de 2022 yılının yaz aylarına kadar dünyada Amerika'nın neredeyse tek başına yönettiğini zannettiği bir tek kutuplu dünya sistemi çıktı. Niye 2022'nin yaz ayları diyorum? 2022'nin yaz aylarında hatırlayınız, Afganistan'dan Amerika Birleşik Devletleri apar topar kaçarcasına çıktı ve Amerika'nın hakimiyetinin de sona erdiğini bütün dünyaya ilan etmiş oldu. Şimdi önümüzde çok kutuplu bir dünya sistemi vardır. Hemen hemen dünyanın her yerinde. Bundan sonraki süreçlerde sadece bir ya da birkaç ülke değil, çok sayıda ülkenin var olduğu, yeni güç merkezlerinin ortaya çıktığı, yeni güç denklemlerinin ve dengelerinin ortaya çıktığı bir dönemi hep beraber yaşayacağız. Böylesine bir yeniden oluşum dönemi hiç şüphesiz ki öyle kolay olacak bir şey değildir. İster istemez harplerin, darplerin, çatışmaların, gerilimlerin olacağı bir dönem var. Ama sizi temin ederek söylerim ki bu çok kutuplu dünya sisteminin gelişmesi içerisinde dünyada en büyük imkan ve avantajlara sahip olan ülkelerden birisi de Türkiye'dir. Türkiye sadece bir bölgesel güç olarak değil, bundan sonraki süreçte küresel bir güç olmaya aday en önemli ülkelerden birisidir. Onun için hem Türkiye'nin bölgesindeki bütün bu çatışma ve gerilimlerden hiç zarar görmeden yoluna hızlı bir şekilde devam etmesi, bütün bu çatışma alanlarındaki gelişmeleri mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde diplomatik yollarla barış içerisinde çözmek için katkıda bulunması ama kendi önüne koyduğu hedeflerden asla vazgeçmeden devlet ve millet birlikte el ele kol kola millet devlet kaynaşmasını sağlayarak yoluna devam etmesi lazım. Zaten bizim milletimizin, az evvel üniversitede de ifade ettim, tarih boyunca hiç durmayan bir özelliği vardır. Hiçbir hedefi kendimiz için yeterli görmemişizdir. Türkiye, Allah'a çok şükür sadece Cumhuriyet'in ilk asrında kazandığımız başarıları göz önünde bulundurursak bu dediğimin ne manaya geldiğini görürsünüz. Bir asır evvel değil topu tüfeği, kazması küreği dahi olmayan bir milletten Allah'ın izniyle bugün milli savunma sanayinde dünyanın sayılı 3-4 ülkesinden biri haline gelmeyi başardık ve büyük bir mesafe kat ettik.
Bundan bir asır evvel yüksek öğrenim mezunu olan bir elin parmakları kadar insanın olduğu bir Türkiye'den bugün şu anda bu öğretim yılında 7,5 milyon öğrencisinin eğitim gördüğü 209 üniversitesi olan devasa bir eğitim kadrosu olan bir ülkeye dönüştük. Fabrikaları olmayan, hemen hemen bugün günlük hayatta yaşadığımız, kullandığımız bütün malların ve neredeyse bütün hizmetlerin dışarıdan geldiği bir Türkiye'den kullandığımız malları kendimiz üreten, hizmetleri kendimiz üreten bir Türkiye'ye geldik. Bu büyük bir mesafedir. Yıllardır Türkiye için önümüzde büyük hedef olarak gördüğümüz işlerin çoğu artık sıradan işler haline geldi. Türkiye'nin bir arabası olsun hikayesini biz çocukluk yıllarında, gençlik yıllarında çok dinledik. Devrim arabasının o hazin hikayesini hep dinleyerek büyüdük. Çok şükür bugün Türkiye'nin kendi milli arabası var. Kendi elektrikli sizin Odalar Borsalar Birliği'nin de ortağı olduğu bir milli markamız var. Bütün bu kazanımların hepsini fevkalade büyük bir onur olarak taşıyoruz ama yeterli görmüyoruz. Bugün Türkiye önüne bir hedef koyuyor. Cumhuriyetimizin ikinci asrı inşallah sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Bunun için canla başla çalışıyoruz. Siyaset, ticaret alanı, sanayi alanı, yatırım alanı, üniversiteler, kültür dünyası, iş dünyası, efendim sanatçılar, sporcular, her alanda Türkiye daha ileriye gitmek mecburiyetindedir. El ele, gönül gönüle güçlü bir şekilde yürümemiz lazım. Hiç şüphesiz bu toplumsal başarının birleştirici, yapıştırıcı unsuru ise sivil toplum kuruluşlarımızdır. Aydın'ın ileriye gitmesi, Aydın'ın şehir olarak ortak hedeflerine kavuşmasında şüphesiz ki sivil toplum kuruluşlarının çok büyük emeği olacak, çok büyük payı olacak. Şimdiye kadar böyledir, bundan sonra da böyle devam edecektir. Onun için diyoruz ki sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı olması lazım. Allah'a çok şükür her gün hatırlıyor, görüyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret edenler var. Dünyanın liderleri geliyor. Cumhurbaşkanımızın gittiği toplantılar var. Ben meclis başkanı olduğumdan bu yana şu 16-17 aylık süre içerisinde 200'ün üstünde meclis başkanıyla, başbakanla, cumhurbaşkanıyla toplam ikili toplantılarda görüşmüşüz. Bize de neredeyse her hafta bir ya da iki tane meclis başkanı, bir ya da iki tane Dışişleri Bakanı ya da başka devlet yetkilisi geliyor. Bu Türkiye'nin gücünün dışa vurumudur.
Kolay değil. Türkiye hem her platformda var oluyor, her platformda temsil ediliyor. Cumhurbaşkanımız, bizler, ilgili arkadaşlarımız hepimiz her platformda canımızı dişimizle takarak Türkiye'nin derdini, meselesini anlatıyoruz. Hem de Allah'a çok şükür her hafta çok sayıda yabancı misafiri Türkiye'de ağırlıyoruz. Bu Türkiye'nin gücüdür. Türkiye'nin sözü Afrika'da dinleniyor. Türkiye'nin sözü Asya'da dinleniyor. Türkiye'nin sözü Amerika'da dinleniyor, Rusya'da dinleniyor, Avrupa'da dinleniyor. Bu geldiğimiz noktanın bize verdiği bir durumdur. Ancak sözümüzün daha güçlü olması, sözümüzün daha kuvvetli olabilmesi için arkasında güç olması lazım. Arkasında güç olmayan söz havada kalır. Onun için ikinci asrımızın esas hedefi, ben bu lafı kolay söylensin diye söylemiyorum, bir formül olsun diye söylüyorum. Sözü güçlü, eyvallah sözü en güçlü şekilde söylüyoruz. Görüyorsunuz İsrail'in yaptığı bu soykırımlar karşısında bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanı